Sevgili yükselen kovalar, evet Mayıs ayını konuşuyoruz. Mayıs ayı Mart Nisan'a göre daha ılımlı bir ay olacağını düşünüyorum. Çünkü gezegenler Mars Koç'ta, Venüs Boğa'da ve yirmisine kadar ayın Boğa'da çok stelyum var, çok gezegenler var. Biraz maddi manevi değerlerin önemli olduğu ve sizin için ev, aile, yuva temalarının önemli olduğu. Daha sonra da artık Jüpiter'in ikizler geçişiyle aşkın, keyfin zamanları olacak gibi gözüküyor. iki Mayıs'ta Plüton'un retrosuyla aya başlıyor olacağız. Tabii Plüton Kova'da, retroda sizin yükselen burcunuzda. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, yirmi yıllık bir dönüşüm yılı e, süresi başlıyor sizin için. Çünkü Plüton girdiği hayat alanı değiştiriyor, dönüştürüyor. Demek ki sizin için de artık dış görünüş, hayata bakış, e, dış maske dediğimiz ve insanların sizi gördüğü alanlarda çok büyük değişimler var. Tabii Plüton retrosu uzun sürecek. Ağır gezegenlerin retroları da uzun sürüyor. Ee, yaklaşık iki Eylül'e kadar e, Oğlak Burcu'na kadar iniyor olacak. on iki Ekim'de de ileri harekete geçecek ama Oğlak'a kadar inmiş olacağı için e, kısacası uzun bir retro dönemi var. Tabii sizin için çok yoğun e, değişimler, dönüşümler zamanı, derin psikolojik sezgi, kavrayış, daha karizmatik, daha derin olma, daha derin sorgulamalar. Evet, siz sevgili yükselen kovalar için çok çok önemli olacak. Plüton e, tüm bastırılmış arzu ve öfkeleri gerek patlamalarla gerek e, yüzleşmelerle e, ortaya çıkaracak ve daha belki uyumsuz eğilimler, daha o Plüton kovanın biraz radikal, bağımsız olma isteği de daha yoğun olacak. Tabii burada kendi gücünü e, fark etmekle alakalı önemli deneyimler yaşayacaksınız. E, Güçlü olmak nedir, güçsüz olmak nedir? Yani kılık kıyafet, dış görünüş, bedensel değişiklikler de sizler için oldukça açık olacak. Çünkü yükselen burcunuzda bir Plüton gerilemesi var. sekiz Mayıs'ta Boğa'daki yeni ay Uranüs etkili bir yeni ay. Yani biraz sürprizli bir yeni ay. Ve ev, aile, yuva temaları sizin için tabii çok önemli. Jüpiter orada size bir senedir destek veriyor. Daha büyük bir eve taşınmış olabilirsiniz. Evde şehir değişikliği, ülke değişikliği yaşamış olabilirsiniz. Her ne oluyorsa artık bu sekiz Mayıs'taki yeni ayla Boğa burcundaki sizin için yenilenme fırsatları ve farklı bakış açıları olacak. Evde bir yenilik, Ev alma, ev satma olasılıklar içinde, babanızın evi, köklerinizle alakalı iyileşmeler ve bazı farkındalıklar olacak gibi de düşünüyorum. Çünkü Uranüs de orada biraz bağımsızlık, özgürlük isteğini daha yoğunlaştırıyor açıkçası. on beş Mayıs'ta Merkür Boğa'ya geçince artık gerçekten evde çok hareket olacak. İşte taşınma teması, bir evde dekorasyon teması ama orada entelektüellik, eğitim temaları da yoğun olacak. Çünkü Merkür eğitimi anlatır, iletişimi anlatır ve tabii ki sizin için hem evde eğitim konuşulduğu ya da belki evde eğitimler vereceksiniz. Bunlar da olasılıklar içinde. Ama odağınız ev, aile, yuva ve kökleriniz tabii ki. yirmi Mayıs'ta artık Güneş İkizler Burcu'na geçeceği için odağınız yavaş yavaş evden, köklerden, aile, baba, ev, yuva temalarından biraz aşka kayacak. Aşk, hayattan keyif aldığınız alanlarda güzel enerjiler devrede olacak ve sizin için artık hayatın anlamı, keyifleri, yetenekler, yarattığınız alan, çocuk teması. Tabii Güneş İkizler'de çok hafif bir enerji, daha entelektüel, daha yüzeysel, hem değişken hem hava. Bir de tabii artık e, havalar da güzelleşiyor ve yaza doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Kendinizi daha iyimser hissedeceksiniz. Çünkü odağınız artık bir ay boyunca aşk, çocuklar, hayattan keyif aldığınız alanlar olacak. Tabii ki yirmi üç Mayıs'ta yayda bir dolunay var. Bu dolunay da sizin sosyal alanlarınızda, gelecek beklentilerinizde, umutlarınızda ve e, dernekler, belki oralardan hem o yayın özgür, bağımsız idealleri olan, çünkü siz kovalar da, yükselen kovalar da e, sıra dışı insanlar, e, toplumun e, faydasına, kolektifin faydasına ama her zaman bireyselliğini unutmayan insanlarsınız. E, sürünün dışında biraz aykırıdır kovalar ama tabii üst akıldan e, daha e, bakıl akıl süzgecinden geçirerek e, hayatı idame ettiriyor. Demek ki sizin için gruplar içinde olmak zaten çok kolay bir şey. Sizin için hiç zor bir şey değil. Ama e, bu yay dolunayında yirmi üç Mayıs'taki e, özgürlük, maceralar, keşif ve e, bazı kararlar görünür olacak. Belki çocuk hayatınızda daha aktif olacak ya da çocuklarınızın hayatıyla alakalı önemli e, planlar yapacaksınız. Onların gelecekleri sizin geleceklerinizle beraber hepsi zaten ilintili. Çocukların hayatıyla yapılan her türlü plan programda tabii ki sizin şartlarınız sizin hayatınızla ilintili oluyor. Burada tabii Bazı hobiler, hayattan keyif aldığınız alan, spor, hepsi e, olasılıklar içinde. Ama yay ikizler hattı daima bilgi hattıdır. Demek ki sizin için bilginin önemli olduğu, olacağı zaman dilimleri, gruplar içinde, dernekler içinde rol almak isteyeceğiniz, orada belki yabancı kadınların, akademik kadınların da çok olacağı ortamlarda bulunabilirsiniz gibi geliyor. yirmi altı Mayıs'ta da Jüpiter'in İkizler Burcu geçişiyle aslında Mayıs ayının en önemli gezegen kombinasyonuna kavuşmuş olacağız. Artık yirmi altı Mayıs'tan itibaren bir sene boyunca iki bin yirmi beşe kadar Jüpiter İkizler'de olacak. Ve tabii ki size aşk, çocuk, hayattan keyif aldığınız alanlarda çoğu yükselen kova işte bir çocuk sahibi olma teması yoğun bir şekilde olabilir. Aşk, hayattan keyif almak her şeyden çok daha önemli olabilir. Burada riskler, abartılar, spekülasyonlar, kumar, bunlara da dikkat etmekte gerek var. Ama burada entelektüel seviyede sözlü, yazılı her türlü iletişimin çok daha yoğun olacağı bir zaman dilimi sizi bekliyor. Şimdi Jüpiter ikizlerde biraz zararlı çalışıyor. Neden? Çünkü Jüpiter'in o bilgeliği anlatan, o derin sorgulamayı anlatan, ahlak değerleri, kişinin bu dünyada ulaşmayı hedeflediği ve ulaşacağı bilgeliği biraz ikizler sığ kalıyor. Çok yüzeysel kalıyor. Ve bu dünyadaki işte tecrübelerimiz, bilgeliğimiz, ahlak kurallarımız Jüpiter'in ikizlerin biraz yüzeysel ve çabuk bilgiyi alıp çabuk bıkan, çabuk sıkılan ve derinleşemeyen bir enerjisiyle maalesef böyle bir gölge, gölge yönü var. Dolayısıyla burada hani kimsenin fikrini beğenmemek, işte biraz alaycılık, biraz bilgiyle övünmek, gösteriş yapmak, bunlar Jüpiter ikizlerin gölge yönleri. Artı yönleri de bir sürü bilgiyi, bir sürü disiplini harmanlamak ve oradan daha pratik, daha esnek ve sürdürülebilir, yaşanabilir bir hale getirmek ki bu da çok önemli bir şey aslında. Ama burada çok çeşitli bilgi, çok yüzeysel bilginin de olacağı bir sene bizi bekliyor. Dikkatli olmakta fayda var ama sizin için tabii entelektüellik, hobiler, hayattan keyif aldığınız alanda ve çocuk teması çok yoğun bir şekilde olacak. Uyarım riskle spekülasyonlara, kumarlara dikkat edin. Ve zaten Satürn'de balıkta para kaynaklarınızla alakalı önemli yeniden yapılandırmalar var. Demek ki e, biraz e, hani zevkler, keyifler evet sizin için ön plana geçecek. Bu güzel bir şey ama paranıza da korumaya dikkat edin. Çok e, hani böyle zevkleri, e, keyifleri abartıp E, sonradan üzüleceğiniz yatırımlar, işte borsa, spekülatif alanlarda bunlara da dikkat edin derim ben. Ama hayattan daha keyif alacağınız bir zamana doğru gidiyorsunuz. Tek uyarım, e, bilgiyi alırken, toplarken ve kullanırken e, çok e, yüzeysel olacağına, olma ihtimaline karşı da kendinizi koruyun, dikkat edin e, ve hemen her duyduğunuza, her gördüğünüze de inanmayın. E, hayatın o yaratıcı, keyif, keşifler alanında sizi güzel enerjiler bekliyor. Çoğu yükselen kovanın da çocuk sahibi olabileceğini ve güzel bir aşka yelken açacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Umarım keyifli bir ay olur. Kucak dolusu sevgiler.